Euzubillahimineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli kardeşlerim, bu sohbetimde gelen bazı sorulara cevap vermeye çalışacağım. Bir kardeşim soruyor, <clears throat> benim bileziklerim, kolyem vesairem, altınlarım var. Ben ev hanımıyım. Bana zekat vermek farz mıdır diyor. Kitaplarımızda şöyle izah ediliyor. Bir kişi haceti asliyesinin dışında, yani zaruri ihtiyaçlarının dışında 85 gram, ortalama söylüyorum, 85 gram altın veyahut onun değerinde paraya sahip olmuşsa o şer'i ölçülere göre haceti asliyesinin dışında böyle bir servete sahipse onun zekatını verecek. Geçenlerdeki bir sohbetimde anlatmıştım. Haceti asliye nedir? Oturduğu evi, bindiği arabası vesairesi, işte yiyeceği, içeceği, evindeki eşyaları, zaruri ihtiyaçları. Bunun dışında bir bayanın eğer bilezikleri, efendime söyleyeyim, diğer işte takıları diyelim, 85 gramı buluyorsa bu kardeşimiz zengindir. %2,5 zekatını vermek kendisine farzdır. Sadece ne yapacak bu kardeşimiz? Bileziklerini, efendime söyleyeyim işte o kolyesini vesairesini hepsini götürüp kuyumcuya tarttıracak. Eğer 85 gram oluyorsa o şer'i ölçülere göre zengindir. Efendim, bu niye göredir? 24 ayara göredir.
24 ayar değil de benim altınlarımın bazısı 22 ayar diyorsa kuyumcuya ona göre hesap yaptıracaksın. 22 ayar değerinde bir altına sahipse zekatını verecek. Pekala, ben bu ticaret yapmıyorum, bunun parasını nereden bulacağım? Geçen sene senin o elindeki 85 gram altının değeri 20 bin liraydı veyahut da 30 bin liraydı. Bu sene onun şu andaki değeri 41-42 bin liradır. Demek ki sürekli devamlı değer artışı var. Onun hesabını yapacaksın. Müslüman olarak zekatını %2,5 fakire, fukaraya vereceksin. Eğer vermezsen zekatını vermemenin cezasını bir konuşmamda anlatmıştım. İkinci soru. Adak nedir? Adak. Adak kendisine vacip olmayan bir şeyi kendisine vacip etmek. Yani senin görevin değil, o ibadeti yapmaya mecbur değilsin ama o ibadeti adayarak kendini mecbur yapıyorsun. Yani adak yerine getirilmesi vaciptir. Peki adak neden olur? Nelerden olur adak? Bir, mislinde ibadet olan şeylerden olur. Yani mislinde ibadet, ben şu işimi yapmaya muvaffak olursam Allah rızası için bir koyun keseceğim dersin, bu adak olur. Neden? Çünkü mislinde ibadet var. Kurban bayramında kurban kesiyoruz. Efendim şu işimde başarılı olursam veyahut da şu işim iyi olursa ben 3 gün oruç tutacağım. O da olur. Onun da o adak da yerine getirilir. Yani buna benzer mislinde ibadet olan şeylere adak olur ve o adağı yerine getirmek vaciptir.
Pekala, <clears throat> diyelim ki bir koyun adadık. Ben bu koyunu keseceğim. Oğlum askerden gelirse oturacağım, çoluğumla, çocuğumla ve bütün komşularımla bunu yiyeceğim diye adasa ne olur? O koyunun adak hayvanının etinden yiyebilir mi? Yiyemez. Ben adadım, adarken de kendim de çoluğumla çocuğumla yiyeceğim dedim. Olmaz. Adak etini adayan ve çocukları yiyemezler. Öyleyse yani adak etini demek ne oluyor? Adayan yiyemez. Yerse ne olacak? Yarım kilo yemişse yarım kilonun parasını fakire fukaraya verecek. 3 gün oruç tutacağım dese 3 gün oruç tutacak. Veyahut da fakire şunu yapacağım dediyse onu nasıl söylemişse onu yapacak. Kur'an'da adaklarınızı yerine getirin diye Allah'ın bir emri var mı? Var. Diyor ki Yüce Allah vel yufu nüzurahum diyor. Vel yufu nüzurahum. Nezir, adamak, adak. Siz adaklarınızı yerine getirin, adaklarınızı ne adamışsanız onu yapın diyor. Bunu yapmak vaciptir. Böylece adak meselesini de özet olarak efendim size anlatmış oldum. Bir de şey soruluyor. Efendim kabirde sual melekleri var mıdır? Bu ne ile sabittir diye soruyorlar. Evet, kabirde soru vardır. Bizim ehli sünnet inancına göre bir kişi vefat edince bir önce makamına gider diyor kitaplar. Sonra mevta kabire konunca Peygamberimiz buyurmuş ki hemen kabrin etrafından ayrılıp dağılmayın. Bir deveyi boğazlayacak kadar onun etrafında, o kabrin etrafında durun, Kur'an okuyun. Mülk suresini okuyun, Amme suresini okuyun, İhlas suresini okuyun diye tavsiye ediyor. Sonra Ehli sünnet itikadına göre, yani biz ehli sünnet itikadına sahibiz elhamdülillah. Diyor ki kitaplarda sual-i münkereyn haktır. Ne demek? Sual melekleri gelecekler, sual soracaklar. Pekala ne soracaklar? Evvela men rabbuke, hani telkin de veriliyor ya, telkin vermek yani bazı mezheplere göre sünnettir, bazı mezheplere göre versen de olur, vermesen de olur. Bizim Hanefi'de de öyle. Ama sual melekleri sual soracaklar. Ne diyecekler? Bir, men rabbüke, senin Rabbin kimdir diyecekler. Birinci soru bu. Ve men nebiyyüke, peygamberin kimdir, sen kimin ümmetisin diyecekler. Sonra senin kitabın hangisidir diyecekler. Ne diyeceğiz? Men Rabbuke deyince Rabbim Allah'tır diyoruz. Allah bize öyle demeyi nasip etsin. Ve men nebiyyüke, kim senin peygamberin deyince peygamberim Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem demeyi Allah bize nasip etsin. Sonra kitabın hangisidir diyecekler. Kitabı Kur'an-ı Kerim. Ne güzel cevap verdin. Sen Kur'an okumasını biliyor musun derlerse o zaman işimiz zor. Bir Müslüman kendi kitabını okumasını bilmeli. Okuyabilmeli. Ben kitabın hangisidir? Kitabım Kur'an'dır. Oku bakalım bir, hadi bir Kur'an oku bakalım bana. Hiç okumayı bilmiyor. İşte o zaman sıkıntı başlıyor. Kıblen neresidir diye soracaklar. Kitaptaki yani ifadesi böyle. Kıblem ne diyeceğiz? Kabe-i Şerif diyeceğiz. Aziz kardeşlerim, bunu da kısaca böyle anlattıktan sonra Bir de seferilikten soruyorlar. Bu son sorum. Seferi, yolcu namazı nasıl olacak? Gene fıkıh kitaplarımızda diyor ki, 3 günlük yola giden kişi namazlarının farzlarını 2 kılacak. Sünnetler normal. Eğer yolcu olan, sefere çıkan kişi vakti müsait olursa gittiği yerde diyelim, orada farzları 2 kılar, sünnetleri normal kılar. Şimdi şunu söyleyelim. 90 kilometre mesafeye seyahat eden bir kişi bulunduğu bölgenin, beldenin belediye hudutlarından dışarıya çıktığı andan itibaren 90 kilometre mesafeye giden yolcudur. Seferiliğe niyet etmesi lazımdır. Diyelim ki seferi olan kişi 3 çeşit vatan vardır. Bir vatanı asli, bir vatanı ikame, bir de vatanı sükna. Ay ya sen ne diyorsun? Rıdvan, vatanı asli, vatanı ikame, vatanı sükna. Sen bunun manasını biliyor musun? Bilmiyorsun. Öyleyse ben onu da anlatıvereyim. Vatanı asli, doğduğun, büyüdüğün, evlendiğin, eşinin, işinin bulunduğu yer senin vatanı aslindir. Ya ben aslan Kastamonuluyum. Hayır, sen şimdi Kastamonulu falan değilsin. Sen nerelisin? Nerede evlisin, çoluğun, çocuğun, evin, parkın neredeyse sen orada. Vatanı aslin odur. Peygamberimiz nereliydi İrfan? Mekkeli. Değil mi? Mekke'de doğdu. İlk peygamberliğe Mekke'de başladı. Ama Medine-i Münevvere'ye göç etti. Vatanı asli olarak Medine-i Münevvere'yi kabul etti. Ondan sonra Mekke'ye gittiği zaman Mekke'ye de gitti. Kendi doğduğu, büyüdüğü, peygamberliğe başladığı yere gitti. Orada farz namazlarını iki kıldı. Yani seferi oldu. Bu vatanı asli bu demek. Peki vatanı ikame ne demektir? Diyelim ki ben Buradan yolculuğa gittim. Nereye? Konya'ya gittim, Kastamonu'ya gittim. 15 gün kalmaya niyet ederim orada. O andan itibaren benim namazlarım normale başlar. Bütün namazlar normal. Pekala, demek ki vatanı ikame, yani geçici ikamet, geçici orada kalma. Üçüncüsü vatanı sükna ne demek? Sen buradan efendim Rize'ye gittin, ananın babanın doğduğun köy ama senin asli vatanın orası değil. Öyleyse orada kaç gün kalacaksın? 15 günden az kalacaksan orada namazlarını seferi olarak kılacaksın. Yani ama orada bir evin var, parkın var, anan var, baban var, şu var, bu varsa o zaman orası da senin bir nevi vatanı aslin olur. Yani eşinle orada, anan, baban orada. Efendim. Öyleyse vatanı sükna demek 15 günden az kaldığın yerlerde namazlarının farzlarını iki kılacaksın. Rıdvan, akşam namazını kaç kılacağım? Ha? Akşam namazını 3. Selat-ı vitri kaç kılacağım? Onun da normal 3. Pekala, eğer şeyde kazaya bırakmışsan, seferide kazaya bırakmışsan, onun kazası da 2 kılacaksın. Böylece bu programları da tamamlamış olduk. Değerli izleyicilerim, pandemi ve tam kapanma dolayısıyla bundan sonra program yapamıyoruz. Onun için şimdiden sizlere veda ediyorum. Gelecek sene inşallah Allah ömür verirse buluşmak üzere diyorum. Kadir geceniz, Kadir gecemiz İnşallah bereketli, feyizli, hayırlı, mübarek olsun. Kadir gecesinde Allah-u Teala umumi bir af ilan ediyor. 4 kişinin dışında umumi bir af var. Efendim, o aftan istifade etmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Kur'an'ın ilk defa nazil olduğu gece Kadir Gecesi. İçinde Kadir Gecesi bulunmayan 1000 aydan hayırlı Kadir Gecesi. Tenezzelül melâiketu ve ruh. Bütün semadaki melekler, Cebrail de başta olmak üzere yeryüzüne inip ümmeti Muhammed'e dua edecekleri bir gecedir Kadir Gecesi. Selam, selam diye ta sabah namazına kadar müminlerin, Müslümanların etrafında olacaklar. Onların dualarına iştirak edecekler. Onlarla beraber dua edecekler. Biz de inşallah Kadir Gecesi'ni Kur'an okuyarak, namaz kılarak, dua ederek, ibadet ederek geçirmeye çalışacağız. Onun için <clears throat> konuşmamda hani promosyon demiştik. Maalesef o zaman demiştim ya, Allah nasip ederse inşallah, demek ki nasip değilmiş. Bu pandemi dolayısıyla, korona dolayısıyla programımıza devam edemeyeceğiz. Kadir Gecesi'ndeki yarışmayı da maalesef yapamayacağız. Şimdi kısa bir dua ediyorum ve bu seneki programı da böylece kapatmış oluyorum. Şimdiden bayramınızı tebrik ediyorum. Çoluk çocuğunuzla Allahü Teala nice bayramlara ulaşmayı nasip etsin. Bayramımız mübarek olsun. Günahlarımızdan kurtulmanın bayramını yapmayı Allah hepimize nasip eylesin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ya Rabbi, senin rızayı şerifin için oruç tutuyoruz. Senin rızayı şerifin için Kur'an okuyoruz, mukabeleler okunuyor, hatimler okunuyor. Ya Rabbi, okuduğumuz Kur'anlarımızı, <clears throat> Ya Rabbi, tuttuğumuz oruçlarımızı, yaptığımız her türlü ibadat-ı taatımızı dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Verilen zekatları, fitreleri, yapılan hayru hasenatı, sadakaları dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Ya Rabbi, elveda Sancağını çekmiş olan, artık aramızdan ayrılmak üzere bulunan mübarek Ramazan'ın şefaatine bizleri nail eyle, şikayetinden emin eyle, mübarek Ramazan-ı Şerif'in feyziyle feyizlenmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbi, bayram gününe, Ramazan ayında günahlarından kurtulup bayram yapmayı her birerlerimize nasip eyle. Ya Rab, memleketimizi ve bütün İslam beldelerini her türlü afat-ı semaviyeden, afat-ı arziyeden muhafaza eyle. Yangın felaketinden, sel felaketinden, deprem afetlerinden de muhafaza eyle. Ya Rabbi, ümmeti Muhammed'in üzerine musallat olan ve bütün dünya insanlarının üzerine musallat olmuş olan salgın hastalığı, Ya Rabbi, korona hastalığını da ümmeti Muhammed'in üzerinden kaldır Ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'in bu hastalığa yakalananlarına şifa ver Ya Rabbi. Hastahanelerinde yatan, yataklarında yatan ve bu hastalık üzerine ızdırap çeken bütün hasta kullarına şifa ver Ya Rabbi. Dertli kullarına deva ver Ya Rabbi. Borçlu kullarına edalar nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, din, vatan ve mukaddesat uğrunda muharebe meydanlarında şehit olan, hudut boylarında, hudutlarımızın dışında kahraman askerlerimiz hizmet ederken şehit olanlara gani gani rahmet eyle ya Rabbi. Bütün şehitlerimize rahmet eyle, gazilerimize rahmet eyle, yaralılarımıza şifa ver ya Rabbi. Kahraman ordularımızı denizde, karada, havada, her yerde daima düşmanları üzerine galip eyle ya Rabbi. Şu sırada yurt dışında hizmet veren, mücadele eden kahraman Mehmetçiklerimize başarılar nasip eyle. Zaferle, sağlıklı bir şekilde Ramazan-ı Şerif'i hayırlısıyla tamamlamayı da bizlere de nasip eyle. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Kâfi ehli imanın ve ehli İslam'ın ervahı için. Haseten şu anda beni dinleyen kardeşlerimin anne de, baba, hısım, akraba, bütün ölmüşlerinin ve bütün ölmüşlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.